Tekrar birlikte olacağız. Evet, tekrar birlikteyiz. Ergun, hemen merak ettiğim bir soru var. Nişantaşı Teşvikiye deyince aklına ne geliyor?
Şu geliyor Bekir. Şimdi birazdan e, bizim bantlarımızı izleyecekler. Orada hangi logoların, hangi işaretlerin, hangi ikonların nerelerde bulunduğunu ve neden konulduğunu ilk kez biz açıklayacağız. Ya biz Beyaz Türk deyince neresini anlarız? Nişantaşı'nı anlarız.
Teşvikiye Nişantaşı.
Ve bazı aklı evvela bilmeden Nişantaşı'nı yaşamayı, orada hayat sürmeyi bir maharet zannederler. Nişantaşı'nın kodları ilk kez şimdi açıklanacak. Nişantaşı Beyaz Türk, ne kadar Türk, ne kadar Müslüman, onlar izleyenler karar versin.
O zaman ne yapıyoruz? Hep birlikte izliyoruz.
Beyaz Türklerin semtindeyiz.
A Haber Yazboz ekibi olarak bu kez İstanbul'un en eski semti Teşvikiye'deyiz. Burada bulunmamızın sebebi gizli sırların peşinde olmamız. Binalardaki bulunan işaretler ne anlama geliyor? Buradaki işaretler hangi gizli örgütün işaretleri ve anlamları nedir? İşte bunları bize araştırmacı ve iletişim stratejistleri Ertan Özyiğit anlatacak. Evet Ertan Bey, arkamızda İzmir Palas e, apartmanı var.
Evet. Evet, İzmir Palas.
Burada ilginç bir yapı.
Ünlü İzmir Palas. Evet. Şimdi bu İzmir Palas'ta şöyle bakmak lazım.
Bu ne ifade ediyor?
İzmir Palas'ı kim yaptı?
Evet.
J D Army diye bir mimar var. İtalyan bir mimar.
İtalyan mimar.
O yaptı. Burada en çok dikkat etmemiz gerekli. Bu burası o zaman çok boş. Şu anda